Öldürecek adamlar beni. Geliyorum anasını sikme. Uçma uçma uçma. Ha şeymiş zaten. Oğlum sen kim köpek lan benim arkadaşımı takip ediyorsun? Gel buraya amına kuzenin ananı sikivereceğim. Böyle şu küçük yavrucuklar benim peşimi bıraksa. Gel de ben daha kale biliyorum gel. Geliyorum. Ben alırım bunu. Şundan can çekelim. Seni alamam mı? Bunların ikisini bir alamam tabii yani. Çalma, çalma, anasını sikeyim çalma. Kanka nasılsınız? İyisinizdir inşallah, iyisinizdir, iyisinizdir. Sana geliyorum ben. Ben buraya giremem. Artık üçüncü, dördüncü maçımız olduğu için bir tık taşımaya oynayabiliriz. Eraydin. Khazix abi. <laughs> Dur tümüne yazmıyoruz.
Of. Bakalım ilk defa o... Akali ulti yok mu ya? Ananın amını gördün şimdi sen. Nasıl tin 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 kaçıyor yalnız? Ananı sikeyim iki totem. Bir shutdown verdi, yapacak bir şey yok. Kha'Zix'i aldınız ama. Aa kaçtı. Uyuş bu çocuğu, uyuş bu. Kaç Kha'Zix'e bakalım abi. Kaç Kha'Zix zaten sıfır bir üç oynuyor. Ben altı bir dört oynuyorum şu anda. Artık bu video yayınlanacak. Amına kodumun salağı. Q'la mı atılır orası? Gel anamını sikeceğim gel. Akali de geliyor atıyor ya abi, çok komik oluyor. Benim şunu almam lazım. Özlem sana. Tahliye var gözüm aydın ama. Bir şey diyeceğim sana az bak sana. Özledim arada bir yaz bak bana. Giden gitmiş döndüremezdik. Yere yüzlerim deme. Beni silahla öldüremezsin. İstersen bile yürümeyi dene. Gayrelerini kas bekle. Çal bizi korkak zannettiler. Al yalnızlığını da gel. Elbet bir gün bu hasret biter. Hakim dedi arkada kim vardı? Kim vardı? Ben vardım, bir de içimde büyüyen kim vardı? Yağmur yanaklarını ıslatmış şehadet dedikleri kıstarsın. Şarkılı markılı şarkı. Kaçış yok. Gel gel kaçalım abi.
Tuttum onu, yakalayın. Amına koyun. Devam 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 devam. Ananı sikeyim çok. Şimdi kimle dans ettiğinizi bilmiyorsunuz arkadaşlar. Allah kahretsin. Orospu çocuklar hepsi bir anda benim üstüme atladı. Ya. Ah ölüyorum ah. Ah ölüyorum ah ah. Ah ölüyorum ah. <laughs> Ah amına kodumuna. Ah amına kodumuna. Oh be amına koyayım. Sonunda. Sonunda güzel bir maç. Eyvallah oyun. Teşekkürler ettim. Akali'ye çok teşekkür ediyoruz. Jinx'e teşekkürlerimizi iletiyoruz. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Kendinize dikkat edin. Görüşürüz.